Saha MBA yöneticiler ve yönetici adayları için hakikaten tamamlayıcı bir eğitim. Başında da bu eğitime hem araştırıp hem de daha önceki mezunlarla görüşüp karar vermiştim. Şu anda bunun ne kadar isabetli bir tavsiye olduğunu değerlendiriyorum. Ben de benden sonrakilere tavsiye ediyorum. İlk eğitimden itibaren hem katkısı hem de tamamlayıcı birçok etkisi oldu. Bunları çalışma hayatımda her hafta neredeyse kullanma şansını elde ettim. Etrafımdaki birlikte çalıştığım arkadaşlarım da bunu fark ettiler. Kurumumda da bu sene içerisinde aldığım sorumluluklar önemli ölçüde arttı. Ben meslek hayatımı 25 yılını devirdim. İlerlemeye devam ediyorum. Bu zamana kadar bildiğimi düşündüğüm birçok konu vardı. Ama burada hakikaten çok değerli insanlardan direkt ilk ağızdan kıymetli bilgiler alıyorsunuz. Kim olursanız olun, nasıl bir background'unuz olursa olsun burada öğrenmeniz için epey bir alan mevcut. Saha MBA'in, TÜBİTAK'ın, TÜSİDE'nin buraya şöyle bir katkı verdiğine de değinmek istiyorum. Biz televizyonlarda gördüğümüz ya da isimlerini bildiğimiz birçok sima ile tanışma fırsatı bulduk. Bu anlamda da bu program çok kıymetli.